Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Excel'de resimden veri elde etmeyi göreceğiz. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi öncelikle dosya, yeni dosya diyorum. Diyelim ki bir görseliniz var. İçinde de veriler mevcut. Şu şekilde bir tablonuz mevcut. Ve siz bunu Excel dosyasına aktarmak istiyorsunuz. Burada yapacağımız işlem Excel'e girdikten sonra veri kısmına gelmek. Veriden sonra bakın burada resimden elde edilen veri diye bir kutucuk var. Oraya tıklıyorum. Ve istediğim veriyi almak için hani o görseli seçiyorum. Aç diyorum. Bakın verileriniz hazırlanılıyor diyor. Bakın burada görüyoruz. İsim, soyisim, numara, Ahmet, Mehmet. Burada bir hata oluşturmuş. Kabul et. Ayşe. Şöyle. Yüksek ihtimal Türkçe harfler kullanmadığım için de bakın B, Y, R, T olarak geçiyor. Ben bunu büyük T yapacağım. Buradan düzeltiyorum. Kabul et. Numaralara bakıyorum. Numara 2532 78. Soy isim için geliyorum. Buradan direkt olarak düzeltiyorum. Hani burada sürekli vakit kaybetmemek için. Buraya geliyorum. Buraya da isim yazıyorum. Kabul et. Tamamdır diyorum. Veri ekle diyorum. Veri ekle diyorum. Ve bakın görseldeki yazılar direkt olarak buraya gelmiş oldu. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.